Bir gün önce Habertürk kanalında Fatih Altaylı'nın programına konuk olan Meral Akşener önemli açıklamalar yaptı.
Yaptığı İzmir'deki konuşmayı altılı masaya böyle bir mesajın o masaya evet hiç doğru değil.
Masada verilir, dışarıdan verilmez.
Çünkü o masa noter değil.
İşte Meral Akşener'in bu açıklaması üzerine Can Ataklı YouTube kanalında belki de bugüne kadar hiç duymadığımız bir kadınla ilgili, bir kadın genel başkanla ilgili söylediği sözler.
İYİ Partili diyecek ki ben ona ver. Verme o zaman. Vay efendim HDP'nin olduğu yerde ben olmam. Git o zaman hadi. Tabii git Tayyip ver de ona ver kardeşim o zaman.
Yahu bir genel başkan partisinin görüşünü açıklıyor. Kendine gazeteci diyen küfürbazın birisi Tayyip Erdoğan düşmanlığı öyle bir hale getirmiş ki adamı ağzından çıkanları hiç duymuyor. Abi kadına küfür etti ya. Küfür etti ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Facebook ve YouTube ortak yayınında birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar kulağınız bende olsun her zamanki gibi. Ama elleriniz hemen işbaşı yapsın. Beğeni tuşuna basalım. Abone olmayanlar mutlaka abone olup bu yayını izlesinler. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi paylaşımlar ve kimseye hakaret etmeden yorum yağmuru. Ben bugün sizden bunu bekliyorum. Çünkü bugünkü manşetimizde Meral Akşener'le Can Ataklı var arkadaşlar. İlginç bir şey oldu bugün. Can Ataklı yayın yaptı ve bir gün önce Habertürk kanalında Fatih Altaylı'nın programına konuk olan Meral Akşener önemli açıklamalar yaptı. İşte Meral Akşener'in bu açıklaması üzerine Can Ataklı YouTube kanalında belki de bugüne kadar hiç duymadığımız bir kadınla ilgili, bir kadın genel başkanla ilgili söylediği sözler. Bunları konuşacağız ve tabii ki her zaman olduğu gibi bütün bu yaşananları sizin yorumlarınıza bırakacağım. Meral Akşener bir gün önce Fatih Altaylı'nın Teke Tek programına katıldı. İlginç açıklamalar yaptı. Birçok şey söyledi. Mesela masanın ayağını kırdı, paramparça etti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili inanılmaz sözler söyledi. Yani herkes böyle ekran karşısında donup kaldı diyebilirim. Ne dedi Meral Akşener? Önce Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili o sözlerini hatırlayalım.
Yaptığı İzmir'deki konuşmayı işte çeşitli şekillerde yorumladı herkes. Partisine verdi, işte o mesajı orayaydı, işte altılı masaydı vesaire diye. Mesela bizim partimiz bunu kendi partisine mesaj olarak değerlendirmeyi tercih etti.
Yani bu altılı masaya değil, kendi partisine mesajdı.
Bakın tercih etti. Ne mesaj olarak tercih etti.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Çünkü altılı masaya böyle bir mesajın o masaya
Masada verilir, dışarıdan verilmez.
evet hiç doğru değil. Çünkü Kemal Bey de son derece nazik, saygılı bir insan. Böyle bir şey olması mümkün olamaz. Çünkü o masa noter değil. Yani dışarıdan verilmiş bir aday.
O zaman şöyle anlayabilir miyiz? Siz şu anda altılı masanın adayının Kemal Kılıçdaroğlu Olarak belirlenmediğini ve
Hayır, yok. Ama adaylığını söyleyebilir. O yani orada bakın orada bir sorun yok. Diğer arkadaşlarımız da söyleyebilir. Başka insanların adı da oraya gelebilir.
yani Gelecek Partisi veya Deva Partisi liderleri de biz de adayız diyebilirler.
O tartışılır. Tabii, tabii, tabii orada tartışılır. Başka isimler gelebilir oraya. Dolayısıyla onlar tartışılır, bir karar verilir. Çünkü bu yöntemi öneren, isteyen ve kendini bağlayan Sayın Kılıçdaroğlu'dur.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ev sahipliğinde 2 Ekim'de Altılı Masa bir kez daha toplanacak. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'de bir ifade kullandı, çağrı yaptı.
Bakınız ben sürekli yürümeye ve ilerlemeye kararlıyım. Ve hiçbir şey beni inandığım yoldan geri çeviremez. Ama şunu da artık bilmek zorundayım. Siz gerçekten benimle birlikte misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor. Benimleyseniz, benimle olduğunuzu da artık hissetmek istiyorum. Sırtımı size yaslayacağımı bilmek istiyorum.
Kemal Bey'in bu mesajına karşılık CHP'liler adeta kuyruğa girdi ve yanındayız genel başkanım dedi ama herkesin gözü kulağı Mansur Yavaş'taydı ya da Ekrem İmamoğlu'ndaydı. Acaba onlar Kemal Kılıçdaroğlu'na yanında mıyız mesajı gönderecek mi? Beklenen oldu. Mansur Yavaş yanındayız dedi. Ekrem İmamoğlu da sonuna kadar seninle birlikteyim dedi ve defter kapandı. Yani Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili tartışmalar bitti. Ama biz bittiğini sandık. Herkes o gün şu yorumu yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını ilan etti. Ama Meral Akşener'in danışmanlarından biri sosyal medya hesabından son sözü Meral Akşener söyleyecek dedi ve geri çekildi. Gerçekten de son sözü Meral Akşener söyleyecekti ve söyledi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na dedi ki kardeş bir dakika dedi. Kendi kendine gelin güvey olma. Biz senin Cumhurbaşkanı adaylığını henüz onaylamış değiliz. Sen kendin açıklama yaptın. Cumhurbaşkanı adayını masada belirleyeceğiz dedi. Ama benim ısrarım da şu dedi, Meral Akşener'den bahsediyorum. İlla da kazanacak aday olsun. Meral Akşener bu ifadeyi kullandı ve hem Mansur Yavaş'a hem de Ekrem İmamoğlu'na üstü örtülü de olsa sizin işiniz daha bitmedi kardeşim. Çalışmalarınıza devam edin. İkinizden birisi de aday olabilir mesajını verdi. Ve tabii ki bu açıklama Meral Akşener masayı devirdi. Meral Akşener masanın bir ayağını kırdı yorumlarına sebep oldu. Kırdı mı kırmadı mı göreceğiz. Siz bu videoyu izlerken Meral Akşener'le Kemal Kılıçdaroğlu bir araya gelecek. Ne konuşacaklar hep birlikte göreceğiz. Yani o toplantıdan ne çıkacak beraber göreceğiz. Fakat 2 Ekim'de sanki o masada bayağı bir kargaşa çıkacak. Çünkü Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı İdris Şahin de çıktı, dedi ki biz Meral Akşener'in çıkışını çok doğru buluyoruz. Yani İdris Şahin dedi ki biz Meral Akşener'le birlikte hareket edeceğiz. Biz seçilecek bir aday belirleyeceğiz. Bu aday Kemal Kılıçdaroğlu değil anlamında ifadeler.
İdris Bey, Sayın Akşener'in sözleri Deva Partisi'nin de yaklaşımını en azından adaylık konusunda yansıtıyor mu? Sayın Akşener diyor ki biz noter, altılı masa noter makamı değil. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kesin adaylığı gibi bir durum söz konusu değil. Eğer bu konuda CHP grubu dayatırsa masa dağılır mı bilmiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu masadan kalkabilir, kalkar mı bilmiyorum. Ama bizim bu konuda kesin bir kararımız yok. Kazanacak aday olması çok önemli diyor. Bayağı da detaylandırıyor bu kazanacak aday olmasının ne kadar kritik olduğuna dair. Deva Partisi'nin yaklaşımı nasıl? Sayın Akşener'in açıklamalarını siz nasıl karşılıyorsunuz?
Sayın Pan, öncelikle Sayın Akşener kendine has üslubu ile bir değerlendirme yaptı. Hem de bugün aslına bakarsanız Sayın Akşener olaya son noktayı koydu özü itibariyle yaptığı konuşmada. Şimdi Sayın Akşener dedi ki altılı masanın kurulmasında ve oyunun kurallarının konulmasında Sayın Kılıçdaroğlu etkili oldu dedi. Yani altılı masayı kuran da Sayın Kılıçdaroğlu'nun ön çalışmasıydı ve altılı masada ittifakla karar verileceği noktasındaki açıklama da Sayın Kılıçdaroğlu'ndan gelmişti ve bütün liderler de bunu kabul etti dedi. Yani dolayısıyla liderlerin tamamının ittifakla karar alma konusunda kesinlikle bir mütabakatları var ve bunu ilk günden itibaren de söylüyorlar.
Fatih Altaylı günün en önemli manşetini bu sözlerle ortaya çıkarırken bir başka manşetinin altına da imza atacağının farkında değildi. HDP meselesini bir kez daha getirip Meral Akşener'in önüne koydu. Meral Akşener bu sefer daha net konuştu. Biz HDP ile bir arada olmayız lafının daha da ilerisine gitti.
Ve bunu da bizim dışımızda o masadaki 5 siyasi parti kabul ediyorsa dolayısıyla biz kalkarız, HDP'yi oraya oturtabilirler.
Orada oturturlar.
Hiç bizim açımızdan bir sakıncası yok.
Sakınca yok.
Biz buna saygı duyarız.
Biz tek başına kalırız.
Bakın biz buna saygı duyarız. Yani bizim bir olmaz.
Ama biz oradayken HDP o masada olmaz.
Olmaz.
Meral Akşener'in bu sözlerine HDP'lilerin ne söyleyeceği belliydi. Biz de senin oturduğun masada oturmak istemiyoruz. Şimdi gece yayın yapıldı. Ertesi gün şu Can Ataklı dediğimiz arkadaş ekran karşısına geçti. Selahattin Demirtaş'la HDP güzellemesi yaptı. Mersin'deki hain saldırıyla ilgili Selahattin Demirtaş'ın attığı tweet'i okudu. Büyük barışsever diye adamı övdü.
Övdükçe övdü. Tabii bir taraftan da Süleyman Soylu buna cevap verdi diye gömdü. Süleyman Soylu sosyal medya hesabından Selahattin Demirtaş'ın mesajı üzerine katil Demirtaş ifadesini kullandı. Devamını tweetinde görüyorsunuz. Meral Akşener'in İYİ Parti'nin HDP ile ilgili tavrı yeni değil kardeşim. Tavrı net.
Biz aylardır ne diyoruz? HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyoruz. HDP PKK ile arasına mesafe koymalıdır diyoruz.
İşte bu ifade, bu kararlılık Can Ataklı ve onun gibi düşünenlerin canını çok sıktı. Can Ataklı kendinden o kadar geçti ki, o kadar sinirlendi ki döndü Meral Akşener'e, bir kadın genel başkana söylenmeyecek, ağza alınmayacak bir küfür etti.
Garip bir şekilde ay ben HDP ile yan yana, ay onlarla yan yana gelirsek olamaz filan gibi ahmakça diyeceğim. Bak artık bu kelimeyi kullanmak istiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü akıl ve mantık dışı bir şey. Burada hiç komplekse girmenin alemi yok kardeşim. Yani ben bunu çok hakikaten ahmakça buluyorum. Hiç kimse HDP ile işbirliği yap, onunla efendim işte organik bağ kur, ortak hükümet kur falan kimse demiyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, şimdi burada ahmakça vay efendim HDP'nin olduğu yerde ben olmam. Git o zaman hadi. Tabii git Tayyip Erdoğan'a ver kardeşim o zaman. Ne demek yani? Çünkü HDP seninle bir organik bağda değil. Ha ama işte o nifağa sokacaksın. O İYİ Partili diyecek ki ben ona ver. Verme o zaman. Bak mesela bunu söyleyebilmeli. Verme lan o zaman. Git AKP'ye ver o zaman. Ne burada benimle ayak bağı oluyorsun bana. Bak bunu desin. CHP'liler de. Abi o kadar aptal CHP'li var ki. Yani görüyorum böyle o sitelerde şeylerde bana da gruplarda böyle aman Allah'ım o nasıl böyle bir HDP ile yan yana gelen bunlar bunlar. Git abi o zaman Tayyip Erdoğan'a niye ayak bağı oluyorsun? Gidin abi aslanlar gibi ulan helal olsun deyin. Tayyip Erdoğan'a oy verin.
Yahu bir genel başkan partisinin görüşünü açıklıyor. Kendine gazeteci diyen küfürbazın birisi, zaten biliyorsunuz ya adam küfürbaz, ağzından bilmem ne akıyor. Yani Tayyip Erdoğan düşmanlığı öyle bir hale getirmiş ki adamı ne söyleyeceğini veya ağzından çıkanları hiç duymuyor. Yani YouTube'da yayın yapıyor diye abi kadına küfür etti ya. Küfür etti ya. Tabii kıyamet koptu. Sosyal medyada Can Ataklı bir numaraya çıktı. Meral Akşener'e ettiği küfür kısa videolarla paylaşıldı. Fakat adam öyle bir pişkin, öyle bir yüzsüz ki adam çıktı bir video yayınladı yeniden. Dedi ki ya ben işte İYİ Partililere küfür etmişim. Yok öyle bir şey. Ula bu ne?
Garip bir şekilde ay ben HDP ile yan yana, ay onlarla yan yana gelirsek olamaz filan gibi ahmakça diyeceğim. Bak artık bu kelimeyi kullanmak istiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü akıl ve mantık dışı bir şey. Burada hiç komplekse girmenin alemi yok kardeşim. Yani ben bunu çok hakikaten ahmakça buluyorum. Vay efendim HDP'nin olduğu yerde ben olmam. Git o zaman hadi. Tabii git Tayyip Erdoğan'a ver kardeşim o zaman.
Yok ben küfür etmedim. Ya arkadaş senin ağzından çıkanları adamlar veriyor. Efendim kısacık vermişler. Kısacık değil işte biz videonun tamamını verdik, bir daha verelim.
Garip bir şekilde ay ben HDP ile yan yana, ay onlarla yan yana gelirsek olamaz filan gibi ahmakça diyeceğim. Bak artık bu kelimeyi kullanmak istiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü akıl ve mantık dışı bir şey. Burada hiç komplekse girmenin alemi yok kardeşim. Yani ben bunu çok hakikaten ahmakça buluyorum. Hiç kimse HDP ile işbirliği yap. Onunla efendim işte organik bağ kur, ortak hükümet kur falan kimse demiyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, şimdi burada ahmakça vay efendim HDP'nin olduğu yerde ben olmam. Git o zaman hadi. Tabii git Tayyip Erdoğan'a ver kardeşim o zaman. Ne demek yani? Çünkü HDP seninle bir organik bağda değil. Ha ama işte o nifağa sokacaksın. O İYİ Partili diyecek ki ben ona ver. Verme o zaman. Bak mesela bunu söyleyebilmeli. Verme lan o zaman. Git AKP'ye ver o zaman. Ne burada benimle ayak bağı oluyorsun bana. Bak bunu desin. CHP'liler de. Abi o kadar aptal CHP'li var ki. Yani görüyorum böyle o sitelerde şeylerde bana da gruplarda böyle aman Allah'ım o nasıl böyle bir HDP ile yan yana gelen bunlar bunlar. Git abi o zaman Tayyip Erdoğan'a niye ayak bağı oluyorsun? Gidin abi aslanlar gibi ulan helal olsun deyin. Tayyip Erdoğan'a oy verin.
Adam ağzından çıkan bu sözleri inkar etti ya. Ben öyle demedim. Yarın bu konuyla ilgili detaylı konuşacağım. Yani bugün için söyledi. Tabii ondan sonra iş işten geçti. Kim inanır sana Can Ataklı? Sen bir kadın genel başkana bu ifadeyi kullandın. Küfür ettin. Daha bunun ötesi var mı? Tamam tıktır git diyor. Git Tayyip Erdoğan'a ver diyor. Bak lafa bak. Git Tayyip Erdoğan'a ver. Terbiyesiz herif ya. Adam söylediği lafı inkar etti ve sonra çıktı sosyal medya hesabından paylaşımlar yaptı. Kısacık bir videoyla hani özür dileyeceğine söylediklerini inkar etti.
Merhaba, bugün çok hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmak istediğim çok önemli bir durum var. Onu söylemek istiyorum. Bugün ne yazık ki dünkü YouTube konuşmamda yaptığım HDP'nin oyları gerekli ve bunları ihmal etmeyin anlamında defalarca söylediğim bir konuşmadan 41 saniyelik bir bölümü alıp Can Ataklı İYİ Partililere küfretti diye bir kampanya başlattılar. A Haber'in önderliğinde ve diğer saray medyası bütün troller saldırıyor. Ne yazık ki iyi niyetli bir takım İYİ Partililer de bu konuda etkilenmişler ve Duruma hiç bakmadan beni lince tabi tutuyorlar. Benim İYİ Parti'ye küfretmem falan söz konusu olamaz. Defalarca anlattım. Bu konudaki tavrım da biliniyor. Yarınki YouTube sohbetimde bunu uzun uzun zaten anlatacağım ama en azından şimdi herkesin bilgisi olmasını istiyorum. Böyle bir rezalet olmaz. Lütfen gaza gelmeyin, tahriklere kapılmayın. Yok böyle bir şey. Olamaz da zaten. Yarın görüşürüz.
Bakın sadece Meral Akşener'e küfür etmiyor. Orada CHP'lileri de hedef alıyor. Bakın CHP'lilerin aptal olduğunu söylüyor. Ya arkadaş sen millete hakaret etme, millete küfür etme, cesaretini kimden alıyorsun ve bu düşünce özgürlüğü. Şimdi bununla ilgili yarın bir dava açılsa ağlayacak, zırlayacak, diyecek ki ben düşüncemi ifade ettim. Aynen az önce izlediğimiz videodaki gibi inkar edecek. Çünkü burada söylüyor, dışarı çıkıyor. Aa yok canım yanlış anlamışım. Şimdi İsmail Saymaz'a saydırdı mesela. Ne yapmış İsmail Saymaz? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yakın çevresinden aldığı bilgileri köşesine taşıdı. Dedi ki Süleyman Soylu istifa istifa etmiyor kardeşim. Tabi böyle yazınca bu adama dert oldu. Döndü İsmail Saymaz'a burada karanlık işler dönüyor dedi. Yani ne karanlık işleri? İsmail Saymaz 1,5 yıldır Süleyman Soylu ile görüşmüyor ya. 1,5 yıldır bunu ben biliyorum. 1,5 yıldır Süleyman Soylu ile görüşmüyor. Yani yakın çevresinden aldım diyor. Adama başka bir sıfat takıyor. Bu karanlık işler diyor. Nasıl karanlık iş? Adam görevini yapıyor, gazetecilik yapıyor. Sonra İsmail Saymaz herhalde bunu arıyor. Ya sen ne diyorsun kardeş? Sen ne içiyorsun, ne yiyorsun gibi bir ifadeler kullandı herhalde ki bir özür yazısı yayınladı. İsmail Saymaz'la ilgili bu sabah konuştuğum konuşmada işte bilmem ne oldu, ben bilmem yanlış anlamışım. İsmail Saymaz'dan koca bir özür diliyorum. Adamı önce karanlık bir odak olarak ilan etti. Sonra yediği haltı anlayınca da İsmail tabii aradı bunu. Ya ben bunu anlatırım dedi herhalde. Bunu Halk TV'de bunu konuşurum, yazarım. Bak yanlış yapıyorsun. Bunu bana nasıl söylersin? Bir de adam İsmail Saymaz'a diyor ki sana mı kalmış Süleyman Soylu'nun çevresinden bilgi alıp yayınlamak? Korkunç bir şey. Düşmanlığa bakar mısınız abi? Nefrete bakar mısınız? Öyle bir nefret ki yani adamın istediği olmayınca bu şekilde kendisiyle aynı mahallede olan kişilere saldırıyor. İsmail Saymaz'a bu şekilde saldırıyor. Sana mı düşmüş? Sana ne kardeşim? Soylu'nun istifa etmeyeceğini anlatıyorsun sen millete. Ne gerek var? Bırak öyle kalsın. Bırak millet öyle anlasın demeye getiriyor.
Niye İsmail Saymaz böyle bir şeye alet olur anlamıyorum. Alet olunuyor bakın. Süleyman Soylu niçin İsmail Saymaz aracılığıyla istifa etmediğini göya söylüyor. Bunda ne var ulan, aslanlar gibi çıkarsın konuşursun. Dün attığı rezil bir tweet var. Daha düşük bir seviye, daha rezillik olamaz. Ama işte bu adamlar maalesef Türkiye'yi yönetiyor. İnanamıyorum ben. Ve bu adamlar muhalefetteki gazetecileri kullanarak kendileriyle ilgili bir şeyler yaptırıyorlar.
Ne demek ya? Çık söyle kardeşim, ne istifasıdır? Yakınlarından alın, doğrulamadı. Ve bunu İsmail Saymaz yapıyor. Aklım almıyor. Hakikaten almıyor. Nasıl oluyor bu iş?
Sonra tabii tıpış tıpış yani tükürdüğünü yalıyor, özür diliyor. Kardeşim ne bu lafları söyle ne de çıkıp özür dile ya. Rezil oluyorsun yani. Kendini rezil ediyorsun. Ne diyorum? Çünkü ağzından çıkanları kulakları duymuyor. Şimdi Uğur Dündar'a sabah sitem ediyor. Niye? Ben Uğur Dündar'a çok kırgınım diyor. Kardeş niye kırgınsın? Aynı gazetedesiniz, orada yazıyorsunuz, berabersiniz, aynı mahalledesiniz. Uğur Dündar'a niye kırgınsın sen? Çünkü Nedim Şener'i parlatmış Uğur Dündar. Nedim Şener ne yapmış? Nedim Şener de sabahtan akşama kadar FETÖ terör örgütüne aman vermiyor. Bunlarla savaşıyor, yıllardır savaştığı gibi. İşte bu Nedim Şener'i Uğur Dündar getirmiş, parlatmış, yetiştirmiş, bu hale getirmiş. Çok üzgünmüş. Nedim Şener'e değil de Uğur Dündar'a kırgınmış.
Şimdi bir de bu kendini fasulye gibi nimetten sayan bir gazeteci var. Bu böyle hani Uğur Dündar'ın parlattığı, Uğur Dündar'ın işte gerçek gazeteci, bu var ya bu adam sağlam filan. Sonra ak diye oturdu işte. Şimdi ağzını açamıyor. Bak Uğur Dündar'a da buradan o konuda hakikaten kırgınlığım var. Ulan o zaman da biliyorduk bu adamın ne olduğunu. Ama sen ne yapıyordun? 3 programı işte gazeteci. Ha, al sana işte gazeteci. Şimdi ağzını açabiliyor musun? Ha, biraz sahip çık o zaman adamın. Ayıp değil mi Uğur abi? Git sahip çık. Yok, onlara da çıkmıyor. Şimdi bu adam hapse girdi çıktı, iyice deforme oldu. Bak başka bir şey oldu. Şimdi bu utanmaz adam cevap veriyor şeye, bak şimdi ayıba bak. Özgür Özel bu rapor konusunda benimle görüşüldüğünü söylemiş. Yalan. Raporun hazırlık tarihi 2012 Aralık, 2020 13 Ocak. Ben Mart 2012'de tahliye olmuştum. Ne içeride ne dışarıda bana çıkınca bu konuda benimle kimse görüşmedi. Rezaleti benim üzerimden aklayamazsınız diyor. Ya ne utanmazsın be. Ne ayıp bu ya. Rezaleti benim üzerimden. Ne rezalet? İkincisi orada adam diyor ki tek tek isim saymıyor işte. Şunlar, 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 şunlar hapse girmişti. Biz de gittik bunlarla konuştuk diyor. Efendim benle konuşmadın. Ha, çok beğenmiş. Fasulye gibi nimetten sayacaksın çünkü kendini. Neden? Ben çok önemli gazeteciyim. Değilsin lan. Önemli gazeteci falan değilsin işte. Şu anda bu iktidarın tetikçisinden öte başka bir şey değilsin. Daha ne istiyorsun yani?
Ya arkadaş adam terörle mücadele ediyor ya. Terörle mücadele ediyor. Senin hedefinde niye terörle mücadele eden adamlar var? Süleyman Soylu terörle mücadele ediyor. Senin için kötü. Nedim Şener terörle mücadele ediyor. Senin için kötü. Diğeri terörle mücadele ediyor. Senin için kötü. Hulusi Akar'a verip veriştiriyorsun. Niye? Terörün canını okuyor. MİT başkanına laf ediyorsun. O da terörle mücadele ediyor. Şimdi bütün terörle mücadele eden bu insanları sen karalıyorsun. Sonra Selahattin Demirtaş'a akpak diyorsun. Selahattin Demirtaş'ı Özgür Özel gibi barış elçisi ilan ediyorsun. Ya da Kemal Kılıçdaroğlu gibi onur nişanı takıyorsun adama. Vay be!
Senin için Selahattin Demirtaş muteber, Nedim Şener kötü, Hulusi Akar kötü, Süleyman Soylu kötü, öyle mi? Öyle, öyle. Yani anlaşılan o. Ve adam en sonunda hani dedim ya Tayyip Erdoğan bunları delirtmiş diye.
Aman dur da Can Ataklı. Cancım nasılsın ya, bir şey yapsak filan falan. Ne zaman kurtulacağız? Filan falan. Ay aslanım be biz filan da. Lan yasak lan burası. Yerin eli ayağı tutuluyor. Böyle sallanıyor. Vurduk, öldürdük, leşler, gezdik, inleri geri. Yunan medyası mı bu? Bunlar PKK, bunlar bilmem. Sus, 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 dinle beni. Sus. Ben gönderdim, gönderdim, getirdim. Siz biliyor musunuz? Sus diyor, sus dinle beni, sus dinle beni, sus göremiyor, sus dinle beni. <laughs> Temmuz'da neler olacak demiştim. Türkiye bir uçacak bak gör Almanya filan. <laughs> Abi bir uçtuk ki yani <laughs> ne kadar uçtuk onu bilemiyorum.
Hal böyle olunca kendini tutamadı ve Meral Akşener'e şey çekti.
Vay efendim HDP'nin olduğu yerde ben olmam. Git o zaman hadi. Tabii git Tayyip Erdoğan'a ver kardeşim o zaman.
Niye Meral Akşener'e küfretti? Çünkü Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu gibi, CHP gibi, hatta diğer altılı masanın aktörleri gibi HDP ile fingirdeşirse Recep Tayyip Erdoğan'ın yıkılması o kadar daha kolay olur. Bu beyefendi biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için ne olması gerekiyordu?
Bir şey. Valla bir darbe ihtimalini en az görenlerden. Darbe hem de bugünün koşullarında darbe yapabilecek kabiliyet yok. Teknik açıdan darbe yapmak bana göre çok zor. Peki neler olabilir? Valla Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için çok büyük bir halk öfkesinin doğması, büyük bir doğal afet, büyük bir deprem, büyük bir başka bir doğal felaket, çok büyük sel, çok büyük yangınlar ama yani hani böyle bir orman yangını mesela Avustralya'yı yakan yangın vardı ya, ülkenin her tarafı neredeyse. O kadar büyük yangınlar, deprem, çok büyük, çok can kaybına yol açacak bir sel felaketi gibi. Ama esas tabii en korkutucu olan Türkiye'nin bir askeri başarısızlık elde etmesi.
Sel felaketi de oldu, yangın da oldu, deprem de oldu. Tayyip Erdoğan gitmedi. Şimdi tek bir kurşunları kaldı. O da HDP. HDP ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devirmek istiyorlar. O da var, Ayşenur Aslan da var, Halk TV var mesela, gece sabahlara kadar PKK propagandasını yaptılar ya. Gece sabahlara kadar. Şirin Payzın'ın oradaki ifadeleri hakikaten skandal. Ya Mersin'de bir saldırı olmuş ve o saldırının iktidar tarafından seçim hazırlığı için yapıldığını ifade ettiler ya. Bunu ima ettiler. 7 Haziran'la 1 Kasım arasındaki o terör eylemlerinin benzeri olmasını umuyoruz, umuyoruz, umuyoruz diye diye sabaha getirdiler. Şimdi ben size olacakları söyleyeyim. Çok iddialı olmasam da bu konuda Can Ataklı, hani bir ifade var ya, nasıl bir şey söyleyeyim? Hani cami duvarına işedi diyebiliriz. Böyle bir şey yaptı. Korkusuz gazetesinde yazıyor. Sözcünün patronu o lafından sonra Meral Akşener'e edilen o küfürden sonra Can Ataklı'yı burada tutmaz.
İddialı konuşuyorum. Tutarsa bilmem. Tutmaz. Ha, tutabilir. Benim iddiam çok ileri seviyede ama Sözcü Yayın Grubu'nun Meral Akşener'e önem verdiğini biliyorum. El üstünde tuttuklarını biliyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok Meral Akşener'i tuttuklarını biliyorum. Dolayısıyla bu arkadaşın suyu ısındı diyebilirim. İki, Flash TV'de yayınlar yapıyor. Bilmiyorum. Yani yine aynı rahatlıkta hiçbir şey olmamış gibi İYİ Parti'nin bu kadar tepkisine rağmen, ki Meral Akşener bu konuda daha bir şey söylemedi. Bu tepkilere rağmen Can Ataklı Flash TV'de ana haber bülteni sunmaya devam eder mi? Çok emin değilim. Şimdi Zafer Mutlu'ya gitti, yalvardı, yakardı, orada vatanda yazdı. Yuvarlana yuvarlana, yuvarlana yuvarlana kendine layık bir yer buldu ve şimdi bu iki yerde, birinde yazıyor, birinde konuşuyor. Bir de YouTube kanalı var. Orada bundan sonra ne saçmalayacak onu bilmiyorum. Ve bu yediği haltı nasıl temizleyecek? Hangi kulpu uyduracak? O sözlerini neresine şey yapacak? Bilmiyorum. Tahmin yürütemiyorum arkadaşlar. Sizin varsa bir tahmininiz, artık siz de yorumlarınızda bunu dile getirirsiniz. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik ve lütfen beğen tuşuna dokunmayı ihmal etmeyin. Beğenileri uçuralım bugün. Yorumlar yine öyle, paylaşımlar yine öyle. Abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka abone olsun ki videolarımız önerilen videolarda yer alsın, daha çok izlensin diye. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.